Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Esenler Otogar'ı tanıtım videosunu tanıtacağım Esenler'i. Arkadaşlar linki koymayacağım ama isteyen olursa linki paylaşırım. Tamam mı arkadaşlar, hemen oyuna girelim. Hemen şuradan bir gidiş yapalım şöyle Esenler'e hemen. Gece olmadan hemen bir yukarıyı tanıtayım ben size. Çok saçma yapmışlar. Yoldan geçen otobüsler hep içeri girmiyor. Şimdi ileriden değil de ben buradan peronlara gireceğim. Tamam, şurası çok sık olduğu için şuradan yavaş gireceğiz. Şimdi şuradan bir gidiş yapalım biz hemen yukarı gece olmadan. Gece olmadan geldim, geldim parayı pulu. Şuradan geçerken büyük bir sorun oluyor. Bu oyunda bir hata daha var galiba. Işıklar yanıp yanıp sönüyor galiba yukarıda. Yok, onlar sorun değilmiş. Öncelikle ben size şu büyük ortayı tanıtayım istiyorum arkadaşlar. Sonra şuralara geçeriz. Tamam mı? Tamam, önce bir şu baştan bir başlayalım biz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar VIP falan var, seç falan var. Derken zaten zaman çabuk geçiyor şurada. O zaman şuraları bir tanıtayım. Şimdi buralara tersten giriş yapacağız çünkü giriş yapmak zorunda kalacağız. Şimdi buraları tanıtımını tekrar şimdi yapacağım. Şuradan bir döneyim de. Treni yayınla. Ama şuradan bir giriş sağlayalım biz önce. Buraya geri geleceğiz. Yanlış bir hata yüzünden gelemedik. Dur, ses turizm falan var arkadaşlar. Metro falan var. Gördüğünüz gibi bunlar var. Başka da yok zaten.
Buraya peron yap, buraya otobüs durmamış. Onun bir bilgisini vereyim. Şimdi öbür tarafı tanıtayım, arkaları tanıtayım, videoyu bitireyim. Bu kısa video oldu. Ona farkındayım. Esenler'e giriş videomuz gelmişti zaten. Oyuncuyuz biz ekibi burada çok kızıyorum. Bazı firmalara lamba koymamışlar. Aslında mis gibi gündüz tanıtacaktım da. Gündüz tanıtacaktım da. Daha demin babam geldiği için tanıtamadım. Babam ses yaptı. Videonun kalitesi düşer diye. Buradan bir tekrar şuraya hızlı bir tekrar tanıtım yapmak zorundayım. Dönemeç yok çünkü. Dönemeç olmadığı için hep arabaları çarptık. Esenler'de felaket bir olay. Evet. Şöyle arka tarafı bir tanıtımını yapayım ben. Bakın burada açıklama var mı? Buradan bekleyin. Bakın dışarıdan görünüm alabiliyor muymuşuz? Burada tek Kamil çıkmış bu sokakta. Ama sorun yok. Sorun yok. Bir daha Allah izin verirse bir dahaki Esenler videomuz uzun olacak ve gündüz olacak. Arkadaşlar videonun sonunda size çakallı Edirne falan şeyini vereceğim. Tamam mı? Aşağı inip videomuzu bitirelim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuz burada son bulsun diyelim bak. Arkadaşlar inadına şu yoldan gideceğim. Şu otobüslerin ardından geçiliyor zaten. Evet arkadaşlar videoyu ben bir bitireyim. Ama kazası belasız.